Eğer 1 milyon TL civarında bir bütçem olsaydı ve B SUV almak isteseydim işte değerlendirebileceğim 5 araç. 2023 model Dacia Sandero Stepway 1.0 turbo motoruyla Essential paket. Bu paraya yaklaşık 10.000 kilometrede hatasız boyasız bakabilirsiniz. 1.0 turbo motoru şehir içi için yeterli, yakıt tüketimi gayet ekonomik. Donanım seviyesi biraz düşük, malzeme kalitesiyle haliyle çok üst düzey değil. Sıradaki araç 2023 model Kia Stonic 1.4 motor Cool paket. Bu paraya yaklaşık 25.000 kilometrede bu aracı alabiliyorsunuz. Atmosferik motoruyla LPG uyumlu bir seçenek olacak. Turbo motor sevmeyenler, LPG kullanmak isteyenler için iyi bir alternatif olabilir. Ancak performans konusunda çok iddialı değil, özellikle rampalarda biraz güçsüz kalabiliyor. Üçüncü seçeneğimiz 2023 model Hyundai Bayon 1.4 motoruyla Jump paket. Yaklaşık 15.000 km civarında bu parayı alabiliyorsunuz. Şehir içinde tam bir ekonomi canavarı. Motoru Kia Stonic ile aynı, yine LPG uyumlu ve az yakıyor. Bu arabaya dışarıdan bakıldığında gayet modern ve şık duruyor ama iç plastik kalitesi çok düşük. Ergonomik yapı ve konfor istiyorsanız bu araç size göre değil. Sıradaki araç 2021 Dacia Duster 1.3 motoruyla Comfort paket. Bu parayı yaklaşık 15.000 km civarında alabilirsiniz. 150 beygirlik turbo motoruyla listedeki en güçlü model. Hem şehir içinde hem uzun yolda keyifli bir sürüş sunuyor ama turbo motor olması uzun vadeli bakım maliyetini biraz arttırabiliyor. Ve son araç 2021 model Citroen C3 Aircross 1.2 ProTech Fuel paketi. Bu paraya yaklaşık 15.000 km civarında alabiliyorsunuz. 1.2 turbo motoruyla düşük yakıt tüketimi sağlıyor. Ama ProTech motorların uzun vadeli sağlamlığı ile ilgili soru işaretleri var. Özellikle zincir sorunu yaşayanlar bir hayli oldu. Peki sizce başka hangi araç olmalıydı bu listede?